Merhaba arkadaşlar, çalışma soruları kitabımıza dördüncü test ile devam ediyoruz. Birinci sorumuz. Bir cismin yapısındaki artı ve eksi yük dengesinin bozulmasına elektriklenme denir. Elektriklenme olayı fotokopi makineleri, baca temizleme işlemi, elektrik süpürgelerinin toz torbaları gibi birçok alanda karşımıza çıkmaktadır. Bunun dışında şimşek ve yıldırım olayları da elektriklenmenin bir sonucudur. Verilen metne göre aşağıdakilerden hangisinin cevabına ulaşılamaz? Şıklara bakalım hemen. Elektriklenme nedir? Bunun cevabı ilk cümlede var. Yapısındaki artı ve eksi yük dengesinin bozulmasına elektriklenme denir. Bu var. B'ye bakıyoruz. Elektriklenme hangi alet kullanılarak tespit edilir? Günümüzde elektronik aletler kullanılsa da burada bize arkadaşlar elektroskopu soruyor. Burada elektroskopla ilgili ya da herhangi bir makineyle ilgili, yani elektriklenmeyi tespit eden herhangi bir makineyle ilgili bilgi yok. O yüzden cevap B diyoruz. Diğer şıkları kontrol ediyoruz. Elektriklenmenin teknolojideki uygulamaları. Bakın o da ikinci cümlemizde var arkadaşlar. Fotokopi makineleri demiş, baca temizleme işlemi falan demiş. D'ye bakıyoruz. Elektriklenme sonucu oluşan doğa olayları demiş. Bu da son cümlemizde bakın şimşek ve yıldırım olaylarından bahsedilmiş. Cevabımız B. İkinci soru. Topraklama ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? bir. Toprak bir iletken olarak cisimlerin nötrlenmesini sağlar. Topraklamanın asıl amacı bu zaten. Yük fazlalığını toprağa atarak ya da topraktan alarak yük dengesini sağlamak. Yani bu doğru. Topraklamada yükler daima toprağa aktarılır. Hayır, az önce de söyledim. Bazen toprağa aktarılır, bazen de topraktan yük alınır. Yani her zaman değil. O yüzden yanlış diyoruz. Topraklama insanları ve araçları elektrik enerjisinin zararlı etkilerinden korur. Evet, bu da doğru arkadaşlar. Zaten bunun için yapılıyor topraklama. Cevap bir ile üç diyoruz. B şıkkı. üç. Aşağıda P, R, S ve T cisimlerinin elektrik yükleri verilmiştir. Buna göre verilen cisimler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? P, R, S ve T cisimlerinin yük durumlarını belirleyelim. Birincisinde bakın pozitif fazla olduğu için pozitif. İkincisinde dikkat edersek negatifler fazla, negatif. Üçüncüsünde ikisi de eşit, nötr. Dördüncüsünde yine bakın dört tane pozitif var, üç tane negatif var. Cismimiz pozitif yüklü. P ve T cisimleri birbirini iter. Evet doğru. Neden doğru? Çünkü ikisi de pozitif. Pozitifle pozitif aynı yükle yüklenmiş olduğu için birbirini iter. Doğru. P ve R cisimleri birbirine çekme kuvveti uygular. Evet doğru. Neden? Çünkü bakın biri pozitif, diğeri negatif. Zıt yükler birbirini çeker. Doğru. R cismi yeterince yaklaştırıldığında S'yi çeker. Doğru. Neden? Çünkü yüklü cisimler hangi yükle yüklenmiş olursa olsun nötr cisimleri çeker. Bu da doğru.
T cismine topraklama yapıldığında cisimden toprağa yük geçişi olur. T cismi pozitif arkadaşlar. Burada pozitif yükler fazla olduğu için toprağa akamaz. Ancak topraktan buraya dengelenmek için negatif yük akışı olur. Yani topraktan cisme ters olur. Buradaki gibi değil. Cevabımız D şıkkı. Dördüncü soru. Faraday kafesi elektriksel iletken metal ile kaplanmış veya iletkenler ile ağ biçiminde örülmüş, içteki hacmi dışarıdaki elektrik alanlardan koruyan bir muhafazadır. Bu kafes sayesinde elektriğin alanın içeri girmesi ve dışarı çıkması engellenmiş olur. Ağ gözü sıklığı ve topraklama kalitesi korumayı arttırır. Kafesin işlerliği için iletkenlerin iyi topraklanmış olması gerekir. Asansörler, uçaklar, mikrodalga fırınlarda aynı çalışma prensibi uygulanır ve bu yüzden buralarda telefon şebekeleri çekmemektedir. Verilen bilgiden yola çıkarak aşağıdaki ifadelerden hangisine ulaşılamaz? Uçakların yıldırımdan etkilenmemesi Faraday kafesi ile ilişkilidir. Evet, biliyorsunuz uçaklar fırtınalı yağmurlu havalarda bulutların arasında uçuyor. Birçok filmde görmüşsünüzdür. Yıldırım çarptığı zaman uçak etkilenmiyor. Çünkü uçaklar Faraday kafesi gibi tasarlanmıştır. Doğru. Faraday kafesindeki yük akışı topraklama ile yalıtkanlar sayesinde gerçekleşir. Arkadaşlar topraklama için iletken maddeler kullanırız. Yalıtkanlarla zaten elektriği bir yere aktaramayız. Adı üstünde yalıtkan elektriği iletmiyor. Cevabımız B şıkkı. Diğerlerine bakalım yine de sizin için. Topraklama sayesinde daha güvenli çalışmalar sağlanmaktadır. Evet, zaten amacı bu. D. Ağ gözü sıklığının artması kafesin iletkenliğini arttırır. Bu da zaten bakın buradaki cümlede anlatılıyor arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı. Aşağıda yük türü bilinmeyen elektriklenmiş bir cismin dokundurulduğu elektroskop verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Arkadaşlar burada kesin olan tek ifade şu. Yapraklar aynı yükle yüklendiği için açık durumdadır. Bu da iki türlü olabilir. Ya ben buraya pozitif dokundurmuşumdur ya da ben buraya negatif dokundurmuşum. Yani pozitifte dokundursam açılacak, negatifte dokundursam açılacak. A. Cisimden elektroskopa yük geçişi olmuştur. Bu kesin değil. Neden kesin değil? Cisimden elektroskopa yük geçişi olması için ama benim buraya pozitif ya da negatif dokundurduğum kesin değil. Onu söyleyelim. B. Elektroskopun yaprakları aynı yükle yüklenmiştir. Evet, bu kesin doğru. Çünkü yaprakların birbirini bu şekilde iterek ayrılmasının sebebi ikisinin de aynı. Yani ya ikisi de eksi olacak ya iki tarafta artı olacak. Cevabımız B diyoruz. Elektroskopa pozitif yüklü cisim dokundurulmuştur. Kesin değil, zaten en başta anlattım. Elektroskopa negatif yüklü cisim dokundurulmuştur. Bakın yine bu da kesin değil. Kesin olan cevabımız B şıkkı. altı. Hipotez, etkiyle elektriklenmede yüksüz cismin kalıcı olarak yüklenebilmesi için topraklama yapılır. Verilen hipotezi doğrulamak için düzeneklerinden hangileri kullanılmalıdır? Düzeneklerimize bakalım.
Nötr cisim eksi yüklü cisme yaklaştırılır. Evet, bakın burada yaklaştırıyoruz eksi yüklü cismi arkadaşlar. Eksiler artılar bakın burada kalacak. Eksileri karşıya itecek. Bu durumda toprakladığımız zaman buradaki eksi yükler fazlalığı toprağa geçecek. Bağlantıyı kestiğimiz zaman da cismimiz pozitif yüklenecek. Yani bunu uygulayabiliriz arkadaşlar. ikiye bakıyorum. Nötr cisim pozitif yüklü cisme yaklaştırılıyor. Bakın pozitif cismi yaklaştırdığımız zaman negatifleri kendine çekecek. Pozitifler karşıda kalacak. Topraklama yaptığımız zaman buradan negatif yükler cisme gelecek ve burada kestiğimiz bağlantı sayesinde de cismimizi negatif yükle yükleyeceğiz. Yani bu da olabilir. üçe bakıyoruz. Yüklü cisimler topraklanır. Eksi yükler toprağa doğru hareket eder ve cisim nötr hale gelir. Nötr hale gelmek elektriklenme değildir arkadaşlar. O yüzden bu bize uygun değil. Cevabımız bir ile iki, B şıkkı. yedi. K, L ve M iletken cisimlerin yük durumları grafikte gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? Dikkat edersek K cismimiz negatif. Çünkü negatif yükler fazla. L cismimiz pozitif. Bakın pozitiflerin sayısı fazla. M cismi ise nötr arkadaşlar. Çünkü artı ve eksiler birbirine eşit. O yüzden şuraya sıfır yazalım. A, K nötr elektroskopa dokundurulursa elektroskopun yaprakları açılır. K arkadaşlar negatif yüklü olduğu için elektroskopa dokundurduğumuz zaman elektroskopun yaprakları aynı yükle yani negatifle yükleneceği için açılır. Yani doğru. Cevap A diyoruz. Diğer seçeneklere bakalım. K topraklanırsa pozitif yükleri toprağa iter. Daha önceki sorularda da söylemiştim. Pozitif yükler asla hareket etmiyor. O yüzden toprağa itilemezler. Yanlış. L cismine M cismi dokundurulursa, bakın L cismimiz burada, M cismine dokundurulursa son durumda her ikisi de negatif yüklü olur demiş. Hayır, dokundurulma ile elektriklenmede arkadaşlar ikisi de aynı yüklü olacak. L pozitifse M'yi de pozitif yapacak. O yüzden bu da yanlış, negatif değil. M yüklü bir elektroskopa dokundurulursa yapraklar biraz daha açılır. M nötr olduğu için arkadaşlar yapraklara bir etki etmeyecek. O yüzden yanlış, cevap A diyoruz. sekiz. Aşağıda nötr bir cismin topraklanma ile elektriklenmesiyle ilgili etkinliğin aşamaları verilmiştir. Verilen etkinlikte hangi aşamada hata yapılmıştır? bir. Negatif yüklü bir cisim nötr küreye yaklaştırılır. Negatif yüklü cisim küredeki eksi yükleri iter. Evet, eksi ve eksi birbirini iter ve negatif yükler hareket edebildiği için bu cümle doğru. Daha sonra küre topraklanır. E zaten amaç bu. Bu da doğru. üç. Kürede bulunan eksi yükler toprağa geçer. Evet, bu doğru. Çünkü kürede arkadaşlar sağ tarafında, yani toprakladığımız diyelim, sağ tarafı demeyelim. Toprakladığımız tarafta negatif yükler fazla olduğu için toprağa geçecek. Bu da doğru.
Kürenin toprak bağlantısı kesilir. Evet, topraklama ile elektriklenmeyi bu şekilde yapıyoruz. Bu da doğru. Eksi yüklü cisim uzaklaştırılır ve nötr olan küre son durumda negatif yüklü olur. Hayır. Buradaki eksilerimiz toprağa geçtiği için burada pozitif yük fazlalığı oluyor. Bu da pozitif yüklü olmasını sağlıyor. Yani negatif değil. Burada beşinci cümlemizde hata var arkadaşlar. Cevap D diyoruz. dokuz. Aşağıdaki görseldeki iletken K ve L cisimleri nötrdür. Pozitif yüklü iletken A küresi K cismine dokunduruluyor. Buna göre K ve L cisimlerinin yük dağılımları aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? A ve K cisimleri dokundurma ile elektriklendiği için arkadaşlar aynı yükle yüklenecek. Yani ikisi de pozitif olacak. K cismi L cismini etkileyerek negatif yükleri kendine doğru çekecek ve pozitif yükler karşı tarafta kalacak. Bu şekilde bir cevap aramamız gerekiyor. Bakın o da B şıkkında arkadaşlar. Cevap B diyoruz. K, L, M ve N cisimlerinin sahip oldukları yük miktarları grafikteki gibidir. Grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Hemen yük durumlarımızı belirleyelim. K cisminde negatif fazla olduğu için bakın burada belirtilmiş. Burada fazla negatif yüklü. L cismimiz nötr, sıfır yazalım. M cismimiz yine negatif. Çünkü bakın maviler negatifi gösteriyor. N cismimiz yine nötr. Seçeneklere bakalım. K cismi L cismine yeterince yaklaştırıldığında birbirlerini çektikleri gözlemlenir. K cismi negatif ve yüklü cisimler nötr cisimleri kendine doğru çeker. O yüzden bu doğru. K cismi M cismine yeterince yaklaştırıldığında birbirlerini ittikleri gözlemlenir. Evet, ikisi de eksi yüklü arkadaşlar. Aynı yükler birbirini iter. Yani bu da doğru. L cismi N cismine yeterince yaklaştırıldığında birbirlerini ittikleri gözlenir. L cismimiz nötr arkadaşlar. N cismimiz de nötr. Cisimler nötr olduğu için birbirine etki etmeyecek. Yani itmeyecekler. O yüzden yanlış. Cevap C diyoruz. M cismi N cismine yeterince yaklaştırıldığında birbirlerini çektikleri demiş. M cismimiz negatif, N nötr. Az önce de söylemiştim A şıkkında olduğu gibi yüklü cisimler nötr birbirine çeker. Cevabımız C şıkkı. on bir. Aşağıda verilen K, L ve M cisimlerinin yük durumları şekildeki gibidir. Bu cisimlere aşağıdaki işlemler uygulanıyor. Bir süre sonra bu işlemlerin sonucunda aşağıdaki durumlardan hangisi oluşamaz? K cismimiz dikkat ederseniz arkadaşlar negatifler fazla olduğu için negatif. L cisminde ikisi de birbirine eşit olduğu için artı ve eksiler nötr diyoruz. M cisminde de pozitifler fazla olduğu için pozitif diyoruz. K cismi pozitif yüklü T cismine dokunduruluyor. Burada K cismimiz var arkadaşlar. Dikkat edersek negatif. T cismimiz varmış. Bu da pozitif. Eğer ikisinin yük durumları eşit olsaydı dokundurduğumuz zaman birbirlerini nötr yapacaklardı ve birbirlerini etki etmeyecekti. Ama seçenekte bakın burada birbirlerini iteklemişler K ve T. Bu olabilir. Neden olabilir? Hemen açıklayalım. Eğer ikisinden birinin yükü fazla ise Hiç fark etmez. İster K cismimizin yükü yani negatif fazla olsun, ister pozitif yani T'deki pozitif fazla olsun. Dokunma ile elektriklenmede ikisi de aynı yükle yükleneceği için birbirini itekleyecekler arkadaşlar. Yani C olabilir. Bunu geçtik. L'ye bakıyoruz. L cismi nötr Y cismine yaklaştırılıyor. L cismimiz arkadaşlar nötr. E, Y cismimiz de nötr. Dolayısıyla L ve Y birbirine etki etmeyecek. Yani buradaki seçenekteki gibi. Bu da doğru. L cismi negatif yüklü Z cismine dokunduruluyor. Bakın dokundurulduğu için L cismimiz nötr, Z cismimiz de negatifmiş arkadaşlar. Dokunma ile elektriklenmede az önce söyledim. Aynı yükle yüklenecekler. Aynı yükle yüklendiği için de birbirlerini itecekler. Yani bu şekilde çekemeyecekler. Bu yüzden yanlış diyoruz. Cevap A. on iki. Şekilde yük oranlarının bilinmediği özdeş üç küre verilmiştir. Bu küreler yalıtkan saplarından tutularak aynı anda birbirlerine dokunduruluyor. Son durumda üç kürede nötr olduğuna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Eğer bütün küreler arkadaşlar nötr olduysa, yani buradaki negatifle pozitif sayısal olarak birbirine eşit. Yani atıyorum burası eksi beş ise burası artı beş. Seçeneklere bakalım. K küresinde pozitif yük sayısı artar. Yanlış. Neden yanlış? Arkadaşlar pozitif yükler hareket etmiyor. Yani K küresine dışarıdan pozitif yük gelme olasılığı yok. Buna dikkat ediyoruz. Yani daha önceki sorularda söylemiştim. Pozitif yükler asla hareket etmiyor. O yüzden yanlış. K ve L kürelerinden eşit sayıda yük M küresine geçer demiş. M küresine zaten bir yük akışı yok arkadaşlar. Yük alışverişi bu ikisi arasında. O yüzden bu da yanlış. K ve L küreleri birbirini nötrlemiştir. Evet, az önce zaten sorunun en başında söyledim. M nötr zaten, buna bir etki yok. Bu ikisinin de sayısal olarak değerleri birbirine eşit olacağı için birbirlerini nötrlüyorlar arkadaşlar. Cevap yalnız üç diyoruz. B şıkkı. on üç. Cisimlerin yüklü olup olmadığını, yüklü ise hangi yüke sahip olduğunu anlamamıza yarayan alete elektroskop denir. Nötr bir elektroskopun topuzuna bir cisim dokundurulduğunda elektroskopun yapraklarında bir miktar açılma gözlemleniyor. Yapılan etkinlikle ilgili verilen ifadelerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Nötr bir elektroskopa dokunduruyoruz arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Son durumda elektroskop ile cisim aynı cins elektrik yüküyle yüklenir. Dokundurulduğu için arkadaşlar buradaki cisimle elektroskop aynı yüklenecek. Yani bu doğru. Yaprakların açılmasının sebebi aynı yükle yüklenmiş olmalıdır. Evet, yapraklar aynı yükle yüklendiği için ister negatif olsun ister pozitif olsun birbirlerini iterek açılıyorlar. Bu da doğru.
Cisim topuza dokundurulduğunda topuz ve yapraklar zıt yüklenir demiş. Yanlış arkadaşlar. Burada her yer aynı yükleniyor. Cevabımız C şıkkı. D'ye bakıyoruz. Elektroskopun topuzuna dokundurulan cisimde pozitif yük sayısı negatif yük sayısından fazladır. Arkadaşlar bu doğru da olabilir, yanlış da olabilir. Bununla ilgili bir kesinlik yok. Çünkü benim buraya dokundurduğum cisim negatif de olabilir, pozitif de olabilir. İkisinden biri olabileceği için kesin bir ifade yok. O yüzden cevap C diyoruz. on dört. Bir öğrenci plastik çubuğu yün kumaşa sürtüyor. Yün kumaşa sürtülen plastik çubuk yüksüz bir elektroskopun topuzuna dokundurulduğunda elektroskopun yaprakları açılıyor. Plastik çubuk topuzundan ayrıldığında da yapraklar açık kalmaya devam ediyor. Buna göre bu durumla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Plastik çubuk uzaklaştırıldığında elektroskop nötr hale geçer. Hayır arkadaşlar, elektroskopun topuzuna ya da yapraklarına iletken bir şeyle dokunmadığımız sürece yapraklar açık kalır. Çünkü burada yaprakların yükü bir yere gitmeyecek. O yüzden yanlış. Plastik çubuk yün kumaşa sürtüldüğünde pozitif yükle yüklenmiştir. Tam tersi arkadaşlar, plastik çubuğumuz negatif yükle yükleniyor. O yüzden bu da yanlış. Elektroskopun yapraklarının açılması yapraklardaki yük dengesinin bozulduğunu gösterir. Evet, çünkü yapraklarımız elektrik yüküyle yükleniyor arkadaşlar. Negatif yükleniyor. Bu durumda da yük dengesi bozulmuş oluyor. Çünkü elektriklenmenin tanımı bu zaten. Yük dengesinin bozulması. Burada da bize yapraklar birbirini iteklediği için, aynı yükle yüklendiği için burada denge bozuluyor. Cevap C diyoruz. on beş. Bir öğrencinin topraklama ile ilgili aldığı notlar aşağıda verilmiştir. Buna göre öğrencinin aldığı notlar ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Notumuzu bir okuyalım. Topraklama. İletken bir tel kullanılarak cisimlerde bulunan elektrik yükünün fazlasının toprağa aktarılmasına topraklama denir. Buraya kadar doğru. Topraklamanın amacı cisimlerdeki fazla elektriksel yükün neden olabileceği zararları en aza indirmektir. Bu kısım da doğru. Negatif yüklü cisimler topraklandığında negatif yükler toprağa aktarılır. Pozitif yüklü bir cisim topraklandığında ise pozitif yükler toprağa aktarılır demiş. İşte bakın burada bir hata var. Daha öncelerde söyledim, pozitif yükler asla hareket etmiyor. Böylece cisimler nötrlenmiş olur. Tamam, bu kısım doğru. Yüksek yapıların çatılarına paratoner takılması, yanıcı madde taşıyan tankerlere yere değen zincirler takılması ve evlerde topraklama özelliğine sahip prizlerin kullanılması topraklamanın günlük hayattaki kullanımına örnektir. Buralar doğru. A şıkkına bakıyoruz. Topraklama işleminin amacını biliyor. Evet, bakın burada anlatmış onu. Topraklama ile ilgili verdiği örnekler tamamen doğrudur. Evet, bakın buradaki örnekler doğru. Pozitif yüklü cisimlerin topraklanması ile ilgili açıklaması doğrudur. Yanlış. Az önce açıkladım. Bakın burada bir yanlışlık var arkadaşlar. Pozitif yükler hareket etmiyor. O yüzden cevap C diyoruz. Soru çözümlerimiz burada bitti arkadaşlar. Hepinize L G S'de başarılar diliyorum. Hoşça kalın.